Ayın yirmi beşinde, yani yirmi beş Ocak Cumartesi günü saat sekiz buçukta Allah Celle Celaluhu'nun emri, izni, iradesiyle bir olay gerçekleşecek. Şu anda bilim adamlarının açıkladığı şey bu. altı tane gezegen, altı tane gezegen yan yana dizilecek. Yan yana. Ve bu olay Türkiye'den çıplak gözle görülecek. Yani yirmi beş Ocak Cumartesi günü saat sekiz buçukta bir mevzu yaşanacak. Şimdi bu altı gezegenin, gezegenin yan yana gelmesi bizi ne alakadar eder? Şöyle söyleyelim. Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri bazı şeylerin içine saklayabilir. Mesela on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminden birkaç gün önce güneş tutulması oldu. Bilim adamlarının bazıları bu güneş tutulmasının dünyaya etkilerinden biri olarak nitelendirdi. Tabii ki de biz hemen direkt kesin öyledir hükmü vermeyeceğiz. Ama tedbirli olacağız, dikkatli olacağız. Çünkü Allah Celle Celaluhu ne dedik? Bazı şeyleri bazı şeylerin içine koymuştur. Peki tedbir ne olacak arkadaşlar? Allah Celle Celaluhu bu yaşanan olaydan sonra dünyaya bunun bir etkisini gösterebilir mi? Gösterir. Allah Celle Celaluhu bu dünyayı neyler için yarattı? Sebepler dairesinde. Her şey bir sebep. Allah Celle Celaluhu direkt bizi istese cennete ya da cehenneme alabilir miydi? Zaten ezeli de ebedi de bilen Allah Celle Celaluhu sırf bizi imtihan için. Hani mahşer günü kullarım demesin. Ya Rabbi beni imtihan etseydin ben belki cennete girerdim. Sırf bu lafı dememeleri için Allah Celle Celaluhu bizi dünyada imtihan ediyor ve sebepler sunuyor. Önümüze sebepler koyuyor. Cumartesi akşamına dikkat edeceğiz. Tedbir olarak ne alacağız? Dünya işte tepelerden, yüksek yerlerden gözetleyebilen arkadaşlar işte kameralarıyla, işte efendime söyleyeyim dürbünleri varsa, ne bileyim teleskopları varsa bunları gözet, gözlemleyebilir. Müslümana düşen ne olacak arkadaşlar? Mutlaka cumartesi gecesi bunu yapmamız lazım. Bol bol muhafazateyn okuyacağız. Bol bol muhafazateyn. Ayetel Kürsü okuyacağız bol bol. Felak, Nas, İhlas. O sabah yirmi beş Ocak Cumartesi sabahı üç defa Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Üç defa bunu okuyacağız. Üç defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Üç defa sabah bunu okuyacağız. Üç defa da akşam okuyacağız mutlaka. Cumartesi günü mutlaka bunu yapmamız lazım. Tedbir almamız lazım. Her ihtimale karşı ben burada felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama Allah Celle Celaluhu dedim ya bazı şeylerin içine bazı şeyler koyabilir. Bu da Rabbimiz Celle Celaluhu'nun takdiridir.
Olabilir. Gezegenlerin hareketlerinden sebep. Ya bilim adamları da bunu söylüyor. Kardeşim kafadan konuşmuyoruz. Hem İslami yönden konuşuyoruz hem bilimsel konuşuyoruz. Aslında bilim İslam'ın kendisidir. Kur'an'da bilim var mı? Var. İlim var mı? Var. Fen var mı? Var. Kimya var mı? Var. Kur'an-ı Kerim'in içinde her şey var. Atacağımız adımdan alacağımız nefese kadar Allah Celle Celaluhu her şeyi detaylı olarak Kur'an-ı Kerim'de yazıyor.